Antimadde, evrenin gizemli ikizi. Merhaba bilim meraklıları. Bugün sizlere evrenin en büyüleyici ve gizemli konularından biri olan antimaddeyi anlatacağım. Antimadde, adından da anlaşılacağı gibi maddenin tam tersi bir yapıya sahip. Peki ama nedir bu antimadde? Nerede bulunur ve neden bu kadar önemlidir? Gelin hep birlikte bu soruların cevaplarını arayalım. Antimadde sadece bilim insanlarını değil, bilim kurgu yazarlarını ve meraklılarını da uzun süredir büyüleyen bir konu. Bu videoda antimaddenin ne olduğundan başlayıp evrendeki rolüne ve gelecekteki potansiyel kullanım alanlarına kadar her şeyi keşfedeceğiz.
Antimadde nedir? Antimadde, maddenin tam tersi özelliklere sahip parçacıklardan oluşur. Örneğin, bildiğimiz elektronlar negatif yüklüdür. Ancak antimadde dünyasında pozitif yüklü elektronlar yani pozitronlar bulunur. Aynı şekilde protonların antimadde karşılığı olan antiprotonlar negatif yüklüdür. Bu parçacıklar bir araya geldiğinde madde ve antimadde birbirini yok eder ve muazzam bir enerji açığa çıkar. Bu enerji, Einstein'ın ünlü formülüyle açıklanabilir ve antimaddenin neden bu kadar etkileyici olduğunu gösterir. Antimadde, evrenin temel yapı taşlarından biri olmasına rağmen doğada çok nadir bulunur ve bu da onu daha da gizemli kılar. Peki bu kadar önemli kılan nedir? Hadi şimdi antimaddenin keşfine bir bakalım. Antimaddenin keşfi. Antimadde ilk olarak bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında İngiliz fizikçi Paul Dirac tarafından teorik olarak öngörüldü. Dirac, kuantum mekaniği ve özel görelilik teorisini birleştiren denklemlerini çözerken maddenin bir de anti versiyonu olması gerektiğini fark etti. Bu öngörü bin dokuz yüz otuz iki yılında Carl Anderson tarafından pozitronun keşfiyle doğrulandı. Anderson, kozmik ışınları incelerken pozitron adı verilen antimadde parçacığını keşfetti ve bu keşif modern fiziğin en önemli adımlarından biri oldu. Dirac'ın teorisi ve Anderson'ın keşfi, antimadde araştırmalarının temelini oluşturdu ve bugün hala bu alanda çalışmalar devam ediyor. Çevremizdeki antimadde varlığı hakkında ne kadar bilgiye sahibiz bir bakalım. Ya da şu soruyu ele alalım. Evrende antimadde. Peki evrende neden madde kadar antimadde yok? Bu, modern fiziğin en büyük gizemlerinden biridir. Büyük patlama sırasında eşit miktarda madde ve antimadde oluştuğu düşünülüyor. Ancak bugün gözlemlediğimiz evrende neredeyse hiç antimadde yok. Bu durum, madde ve antimadde arasında bir asimetri olduğunu gösteriyor. Peki neden? Bilim insanları bu asimetrinin nedenini anlamak için çeşitli deneyler yapıyor. Örneğin, cern'deki büyük hadron çarpıştırıcısı gibi devasa parçacık hızlandırıcıları madde ve antimadde arasındaki farkları incelemek için kullanılıyor.
Bu araştırmalar evrenin başlangıcı ve evrimi hakkında daha fazla bilgi edinmemizi sağlıyor. Peki düşünelim. Antimadde ve madde arasında nasıl bir bağ var? Temasları sonucu ne olur? Bunlar hakkında yapılan çalışmalar hala sürse de bilinmezliğini koruyan birçok şey bulunmakta. Antimadde ve enerji ilişkisine göz atalım. Antimadde, madde ile temas ettiğinde yok olur ve bu süreçte muazzam bir enerji açığa çıkar. Öyle ki bir gram antimadde, Hiroşima'ya atılan atom bombasının yaklaşık üçte biri kadar enerji üretebilir. Bu nedenle antimadde, gelecekteki uzay yolculukları için potansiyel bir enerji kaynağı olarak görülüyor. Ancak antimaddeyi üretmek ve depolamak oldukça zor ve maliyetli bir işlem. Şu anda antimadde üretimi için gereken enerji, elde edilen enerjiden çok daha fazla. Bu nedenle antimaddenin pratik kullanımı için daha verimli yöntemler geliştirilmesi gerekiyor. Peki hayatımızda nerelerde karşımıza çıkıyor bu antimadde? Antimadde sadece teorik fizikte değil, tıp alanında da kullanılıyor. Pozitron emisyon tomografisi taramaları pozitronların kullanımına dayanır. Bu yöntem kanser gibi hastalıkların teşhisinde büyük bir rol oynar. P E T taramaları vücuttaki metabolik aktiviteleri görüntüleyerek doktorların hastalıkları erken evrede tespit etmesine yardımcı olur. Ayrıca antimadde parçacıkları kanser tedavisinde kullanılan radyoterapi yöntemlerinde araştırılıyor. Bu alandaki gelişmeler antimaddenin tıpta daha geniş bir kullanım alanı bulmasını sağlayabilir. cern'deki bilim insanları antimadde üzerine yoğun araştırmalar yapıyor. Özellikle alfa deneyi antimaddeyi yakalayıp incelemeyi başardı. Bu tür deneyler evrenin başlangıcı ve yapısı hakkında daha fazla bilgi edinmemizi sağlıyor. cern'deki araştırmacılar antimaddeyi manyetik alanlar kullanarak hapsetmeyi ve uzun süre boyunca gözlemlemeyi başardı. Bu başarı, antimaddenin özelliklerini daha iyi anlamamıza ve evrenin temel yasalarını çözmemize yardımcı oluyor. Ayrıca cern'deki diğer deneyler, antimaddenin yerçekimi etkileşimlerini incelemek için de kullanılıyor. Antimadde ve gelecek. Antimadde, bilim kurgu eserlerinde sıklıkla karşımıza çıkar. Ancak gerçekte antimaddeyi kontrol etmek ve kullanmak için daha çok yol almamız gerekiyor. Eğer antimaddeyi verimli bir şekilde kullanmayı başarırsak, enerji sorunlarımıza çözüm bulabilir ve evrenin sırlarını daha iyi anlayabiliriz. Özellikle uzay yolculuklarında antimadde yakıtı kullanarak çok daha hızlı ve uzun mesafelere ulaşmak mümkün olabilir. Ancak bu hedeflere ulaşmak için antimadde üretim maliyetlerini düşürmek ve depolama yöntemlerini geliştirmek gerekiyor.
Bilim insanları bu zorlukların üstesinden gelmek için yoğun bir şekilde çalışıyor. Antimadde, evrenin en büyüleyici ve gizemli unsurlarından biridir. Maddenin tam tersi özelliklere sahip olan bu parçacıklar hem teorik fizikte hem de pratik uygulamalarda büyük bir potansiyele sahip. Ancak antimaddeyi anlamak ve kontrol etmek için daha çok araştırma yapmamız gerekiyor. Belki de gelecekte antimadde sayesinde evrenin sırlarını çözebilir ve yeni teknolojiler geliştirebiliriz. Antimadde sadece bilim insanları için değil, tüm insanlık için büyük bir keşif potansiyeli taşıyor. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, bilimle kalın.